Binlerce kişinin kar vaadiyle dolandırıldığı Çiftlik Bank davasının sanığı Mehmet Aydın, Brezilya Sao Paulo'da teslim olmasının ardından geçtiğimiz cumartesi günü iade edilmek üzere Türkiye'ye getirilmişti. Gözaltına alınan Mehmet Aydın, emniyette on dokuz saat ifade verdi. Emniyetteki işlemleri tamamlanan Aydın, saat yedi buçuk sıralarında Kartal'daki Anadolu Adalet Sarayı'na getirildi. Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda Savcı Yücel Ertaş tarafından ifade işlemleri devam ediyor. Aydın'ın emniyetteki ilk ifadesinde Çiftlik Bank projesini öncelikle bir internet oyunu olarak tasarladığını, oyuna yüksek katılım olunca şirket kurmaya karar verdiğini söylediği öğrenildi. Aydın'ın ifadesinde sistemi Kıbrıs'ta kurduğu şirket üzerinden yönetmeye başladığını, zamanla şarküteri ve çiftlikler açtığını, bazı kişilerin para istemesi üzerine eşiyle yurt dışına çıktığını ve geri gelmediğini, yurt dışında bulunduğu süreçte de çeşitli ülkelerde firmalar açtığını anlattığı bilgisine ulaşıldı. Türkiye'de Çiftlik Bank işlerinin ise çalışanlar tarafından yürütüldüğünü söylediği öğrenilen Aydın, ifadesinde Çiftlik Bank sisteminde kimseye kesin kazanç vaadinde bulunulmadığını, onlara sadece sistem herhangi bir şekilde kapanırsa sadece ana para iadesi garantisi verildiğini, oyuna üye olanların reel çiftliklerde payı olmadığını anlattığı öğrenildi. Aydın'ın ifadesinde binlerce üyenin de oyunda kazandığı paraları nakit olarak teslim aldığını söylediği, Çiftlik Bank'ın mucidi ve kurucusu olduğunu, bu sistemi asla dolandırıcılık amacıyla kurmadığını, her zaman iyi niyetli davrandığını, şirketin kapandığı son ana kadar ana para iadesi yapmasının da iyi niyetli olduğunu gösterdiğini belirttiği bilgisine ulaşıldı. Sistemde görev alan şahısların kötü niyetli davranıp kendilerine haksız menfaat temin ederek kendisini de zarara uğrattıklarını söylediği bilgisine ulaşılan Aydın'ın tüm mal varlığının bu sistemden zarar görenlerin mağduriyetlerinin giderilmesi için kullanılmasını istediği kaydettiği öğrenildi. Çiftlik Bank mağdurlarının altmış dört milyon lira zarara uğradığına dair basındaki haberleri gördüğünü söyleyen Aydın, Çiftlik Bank organizasyonundaki şirketlerin mal varlıklarının iki yüz milyon lira civarında olmasından ve bu mağduriyeti karşılayacağından dolayı teslim olmaya karar verdiğini beyan ettiği söylendi.